British Yaşam T V'den herkese merhabalar. Bugün yurt dışındaki Türk vatandaşlarının son dönemde çok merak ettiği bir konu işleyeceğiz. Otomatik bilgi paylaşımı konusunu. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu üyesi Sayın Utku Çakırözer. Utku Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Ergin Bey merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Utku Bey, bu otomatik bilgi paylaşımı nedir? İnsanlar neden bu kadar kaygılı? Sizden dinlemek istiyoruz.
Evet, tabii Ergin Bey, otomatik bilgi paylaşımı şu, e, mesela e, işte siz İngiltere'desiniz. İngiltere'de yaşayan Türk vatandaşlarının ya da oraya da orada mukim olan Türklerin Türkiye'de bulunan bankalardaki hesap bilgileri e, otomatik olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından, hükümeti tarafından İngiliz hükümetine e, verilecek. E, bu otomatik bilgi paylaşımının özü bu. Ya da Türkiye'de yaşayan işte mukim olan e, İngilizlerin e, de mesela İngiliz bankalarında olan hesap bilgileri de yine Türkiye'ye verilecek. Bu e, uluslararası bir anlaşma. Türkiye bunun tarafı oldu. Yaklaşık on yıl oldu anlaşma ilk imza tarihinden bu yana ve anlaşmanın işte e, otuz bir Aralık iki bin yirmi itibariyle elli dört ülkeye, e, Türkiye, İngiltere'nin de aralarında bulunduğu elli dört ülkeye bu bilgileri vereceğini taahhüt etmişti. Ancak buradaki sıkıntı, anlaşma doğal tabii ki uluslararası bir anlaşma olduğu için Türkiye bunun tarafı e, olmaması düşünülemez. Ancak e, Türkiye'nin yaptığı, hükümetin yaptığı e, bir büyük eksik diyeyim e, daha da vatandaşlarımızı bilgilendirmemek oldu ve yurt dışındaki yaklaşık yedi buçuk altı buçuk yedi milyon Türk vatandaşı var. İşte İngiltere'de önemli sayıda yüz binlerce vatandaşımız var. Bunların hiçbirinin bilgisi olmadı son ana kadar. Ve doğal olarak geçtiğimiz yılın işte son birkaç ayında insanların bilgisi oldu bu on ay, şey on yıllık e, anlaşma e, olmasına rağmen ve e, vatandaşlarımız bilgilendirilmediği için de büyük bir panik havası, sizin de dediğiniz gibi programın başında uzun süredir bir panik havası esmekte. E, gelinen noktada da yine tabii ki tartışacağız ama özet olarak e, şu anda e, bizim e, ısrarlı talebimizle gerek mecliste gerekse işte İngiltere'deki C H P Birliği, Almanya'daki C H P Birliği, Hollanda, Danimarka gibi ülkelerdeki C H P birliklerimizin de dillendirdiği şekilde, ama biz de ısrarla mecliste bunu takipçisi olduk. Saadet Partisi de öyle. E, şu anda bir e, erteleme gündemde ama bu erteleme konusunda dahi vatandaşlara bilgi verilmemesi yine bu e, belirsizlik ve e, kaygı, panik havasını e, ortadan kaldırılmasına imkan vermiyor.
Peki Utku Bey, şu anda hali hazırda bu paylaşımın yapıldığı ülkeler var mı?
E, iki tane ülkeyle paylaşım var iki yıldır, Norveç ve Estonya ile. E, otuz bir Aralık iki bin yirmi itibariyle elli dört ülkeyle daha yapılacak idi. Dediğim gibi İngiltere'de bunlar arasındaydı. Danimarka'da vardı, İsveç, Finlandiya. E, bizim ısrarlı taleplerimiz sonrasında şu anda bu paylaşım yapılmış değil. İngiltere ile benim Maliye Bakanlığı yetkililerinden edindiğim bilgiye göre İngiltere'de yaşayan yurttaşlarımızın e, bilgileri de e, bu yıl içinde, yani otuz bir Aralık iki bin yirmi e, tarihi itibariyle bankalardaki bilgileri de bu yıl içinde ya da bu yıl en geç e, bu yılın e, Eylül ayında İngiliz makamlarına verilecek. Aslında otuz bir Aralık iki bin yirmide verilecekti. iki bin on dokuzun verileri verilecekti. Ama İngiliz ve e, Türk e, e, vergi sistemleri farklı olduğu için iki taraf arasında görüşmeler sonrasında iki bin yirminin bilgilerinin iki bin yirmi birin Eylül ayında ver-, verilmesi konusunda bir prensip kararı var. Ben bu konunun da yanlış olduğunu, çünkü İngiltere'deki yurttaşlarımızın da bu konuda haberdar olmadığını, onlara haberlerin olması için bir süre tanınması ve hazırlıklarını yapabilmeleri için bir süre tanınması, e, çağrısında bulundum. Hem Maliye Bakanlığı'na hem Dışişleri Bakanlığı'na, ama şu ana kadar henüz bir yanıt alabilmiş değiliz.
Utku Bey, bu kararın olumsuz yanı nedir? Hani neden bu kadar e, yani haber e, verildiği sürece bu insanlar ne tür hazırlıklar yapabilir?
Tabii sıkıntısı şu, İngiltere'deki tabii koşulları siz benden iyi biliyorsunuz. Ben Almanya'da bir gurbetçi e, ailesinin çocuğuyum. Almanya açısından söyleyeyim, siz de İngiltere'ye uyarlayabilirsiniz. Birçok ülkede, e, Türkiye'nin işte yurt dışında yaşayan göçmenlerimiz diyeyim, e, birçok ülkede e, işte e, çalıştılar, birikimlerini Türkiye'ye yaptılar. Ve bu süreçte işte Alman e, ya da işte hangi ülkedeyse o ülkenin vergi idaresi sorduğunda işte yurt dışında hesabın var mı, paran var mı, pulun var mı dediğinde genelde yok dediler. Ya da tamamını söylemediler. E, işsizlik parası alan, sosyal yardım alan, e, kira desteği alan e, aileler doğal olarak e, bu, bu birikimlerini, yani on yılların, elli altmış yılın birikimini belki tamamıyla göstermemiş olabilirler. Anlaşmanın sıkıntısı burada başlıyor. Bu yurttaşlarımıza bilgi verilmediği için, hazırlıklarını yapamadıkları için şimdi otomatik olarak bu bilgiler Almanya'ya ya da İngiltere maliyesine verildiğinde doğal olarak eğer e, siz örneğin, yani sizin örneğinizden gidersek siz e, İngiltere'de e, e, olsiniz diye e, işte konuşuyorum. İngiltere'desiniz ve siz eğer kendi e, İngiltere maliyesine bildirmediyseniz Türkiye'deki hesaplarınızı, bir anda İngiliz maliyesi bu bilgiye erişecek ve doğal olarak sizden bunu bana niye söylemedin, bunun vergisini niye vermedin gibi sorgular ya da yaptırım uygulama e, yolunu e, seçecektir. E, Almanya'da, Hollanda'da yani toplam altı, altı buçuk yedi milyon Türk'ten bahsediyoruz. Bu ciddi bir sıkıntı yaratacaktır. Yoksa şunun için söylemiyorum, yani bizim vatandaşlarımız hani kara paracıdır, vergi kaçırır. Hayır, öyle değil. Zaman tanınırsa size, işte benim aileme ya da işte milyonlarca kardeşimize zaman tanınırsa onlar hem bulundukları ülkelerdeki vergi idarelerine doğru bildirim yaparlar, hem de Türkiye'de bulunan bankalardaki hesaplar üzerinde eğer bir tasarrufta bulunmak istiyorlarsa onu yapabilirler. Bizim en önemli eleştirimiz bu konuda ya da çağrımız aylardır İnsanlara bunu yapma fırsatını vermeden siz bu bilgiyi verirseniz bizim yurttaşımızı, yani bizim her birimizin ailesi, akrabası işte, onları orada çok zor durumda bırakırsınız, korumasız durumda bırakırsınız, donanımsız durumda bırakırsınız diyoruz. İşin bir başka boyutu da, eleştirdiğimiz boyutu da Türkiye'nin yurt dışındaki temsilcilikleri, örneğin siz İngiltere'desiniz, Londra ya da diğer Londra'daki büyükelçilik, konsolosluklar ve diğer belli başlı İngiltere'deki konsolosluklarda vatandaşlar sorduğunda en ufak bir bilgi elde edemiyorlar. Büyük sıkıntı burada. Maliye Bakanlığı bir tane rehber yayınladı ama o rehberi kimse anlamıyor Ergin Bey. Okuduğunda kimse o teknik bilgileri anlamıyor. Vatandaşlar telefonu açtığında telefonun ucunda yanıt verecek kimseyi bulmak istiyor ama bulamıyor. <clears throat> O yüzden büyük bir panik havası var. İşin daha da e, vahim boyutu ya da kaygı verici boyutu bu e, vatandaşların e, içinde bulunduğu kaygı, panik ortamından e, faydalanmaya çalışan, bunu istismar etmeye çalışan danışmanlar, müşavirler, avukatlar türemiş durumda. Ve geçmişte sık sık örneklerini gördüğümüz şekilde bizim e, yurt dışındaki vatandaşlarımızı dolandıracak şekilde, yani bana vekaletini ver, işte ben senin paranı kurtarayım ya da bana bir telefon et, bin lira, şey bin euro, bin pound neyse benim hesabıma yatır, işte ben sana bilgi vereyim ne yapacağını gibi e, böyle dolandırıcılar türemiş durumda. Vatandaşların bunlara dikkat etmesi lazım ama en önemlisi Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin, devletinin vatandaşını koruması lazım. Vatandaşını korumasız bırakmaması lazım. Donanımsız, bilgisiz bırakmaması lazım. Ama maalesef işte siz İngiltere'desiniz. Ne zaman haberdar oldunuz diye sorsam herhalde en fazla en fazla bir birkaç aydır. Yani bir yıl diyemezsiniz. Altı ay dahi diyemezsiniz, onu söyleyeyim. Hiçbir kimse söyleyemez. Ben Almanya'da soruyorum, Hollanda, Fransa'ya da soruyorum. Hiçbir yerde vatandaşlar evet ben bunu üç yıldır biliyorum, ben bunu beş yıldır biliyorum dediğini görmedim.
Peki Utku Bey, Türkiye'de bu otomatik bilgi paylaşımı konusunda yurt dışındaki vatandaşlarından veri alacak. Bu verilerle ülke olarak nasıl bir fayda sağlamayı umuyor?
E, şöyle belli bir hani umma değil, bu bir uluslararası anlaşma. Birçok e, anlaşmanın tarafı olduğumuz gibi bunun da tarafı olduk. Doğal olarak bu şu, şu avantajı sağlıyor. E, Türkiye'nin eğer buna uyan taraflar e, şeffaflığı kabul etmiş oluyor kendi aralarında. İşte e, vergi kaçırmayı engelleyeceklerini taahhüt etmiş oluyorlar. Ama Türkiye'nin bir özelliği var Ergin Bey. O da Avrupa'da hiçbir ülke, Avrupa'da hiçbir ülke Türkiye kadar yurt dışında göçmen bulundurmuyor. Bakın altı buçuk milyondan bahsediyorum. Birçok Avrupa ülkesinin nüfusundan daha fazla olan bir rakamdan bahsediyorum. O yüzden Türkiye bu anlaşmayı imzalarken bence şerh koymalıydı. Yani benim yurt dışındaki vatandaşlarım, ben bu anlaşmayı hazırlayacağım, hazırlamam lazım. O yüzden hani ben bu konuda bir geçiş süreci istiyorum, kademeli geçiş istiyorum demesi lazım. Ama bu yapılmadı maalesef, yapılmamış daha doğrusu. Benzer şekilde bunun müzakeresi edilmesi lazım. Mesela yurt dışında Türklerin yoğun olduğu ülkelerde daha sonra bunun hayata geçmesi lazım. Nereden bahsediyorum? İşte İngiltere'den bahsediyorum. Nereden bahsediyorum? Almanya, Fransa, Hollanda, Danimarka, şey Belçika'dan bahsediyorum.
E, benzer şekilde Kanada'dan bahsediyorum. Bu ülkelere e, daha geç e, bilgi verilmesi e, gerekirdi. üç yıl, beş yıllık geçiş süreci ama bunların hiçbirini istememiş e, mevcut iktidar. Söz vermiş. Şimdi de bu sözü yerine getirme noktasında vatandaşlardan gelen e, kaygılar, panik, baskılar nedeniyle şimdilik şu andaki mevcut durumu söylüyorum, bilgiler verilmedi. Ama ne zaman verileceği belli değil. Ne kadar ertelendiği belli değil. Böyle bir belirsizlik havası sürüyor. Örneğin İngiltere için çok net ifade edecek olursak otuz bir Aralık iki bin yirmide bilgiler verilecekti. Ancak karşılıklı iki ülke konuşarak bunu bir yıl ertelediler ama bu yıl verilecek. Mesela otuz bir Aralık iki bin yirmi itibariyle İngiltere'de yaşayan tüm Türklerin Türkiye'deki bankalardaki hesapları şu anda Maliye Bakanlığı'nda hazır. Ve bu bilgiler bundan sekiz ay sonra Eylül ayında İngiltere'ye verilecek. Şu andaki anlaşma bu. Ve şu anda mesela İngiltere'de herhangi bir kişi ben bir önlem alayım dese önlem alma şansı yok. Çünkü anlaşma otuz bir Aralık iki bin yirmideki hesap dökümlerini verecek. Yani geriye dönük işlem yapamayacağımız için. İşte bu nedenle benim hem kendi yaptığım çağrı hem de sizin aracılığınızla sizin programınızı izleyen değerli yurttaşlarımıza, kardeşlerimize yaptığım çağrı şu: mutlaka hükümete erteleme yönünde çağrıda bulunmalıyız, baskı yapmalıyız. Bunu vatandaşlar yapmalı. Ben yapıyorum mecliste ama vatandaşlarımız da yapmalı. Hazine ve Maliye Bakanı, Dışişleri Bakanı bu konunun baş sorumlularıdır ikisi. Ama özellikle Hazine ve Maliye Bakanı. Ben kendisine birkaç kez söyledim. Bir toplantıda da söyledim Sayın Lütfi Elvan'a. Şu anda bu haliyle vatandaşlara iyilik yapmıyoruz. Tam tersine vatandaşlarımızı çok büyük bir sorunla, riskler yumağıyla yüz yüze bırakıyoruz. O yüzden öncelikle anlaşma ertelenmeli net bir şekilde. Ama sonra da İngiltere'de olsun, Almanya'da olsun ya da Türkler nerede yaşıyorsa o ülkelerde Dışişleri Bakanlığımız, Yurtdışı Türkler Başkanlığımız bir kampanya başlatarak vatandaşlarımızı mesela sizin e, işte e, kurumunuz gibi iletişim e, araçları, e, mekanları, mecraları vasıtasıyla yoğun bir şekilde bilgilendirme kampanyasına tabi tutmamız lazım. Bu yapılmaz ise inanın yüz binlerce vatandaşımız Almanya'sında, İngiltere'sinde, Danimarka'sında, Hollanda'sında çok zor günler yaşayabilir.
iki bin yirmi birin Eylül'ünde bu bilgiler paylaşıldı. Ee, ne kadar geriye doğru yürütülecek? Diyelim adam on beş yıl önce bir para yatırmış Türkiye ama bunu buraya bildirmemiş. Yani bu Avrupa ülkeleri ağırlıklı olarak bununla ilgili nasıl bir hesap sorabilir? Yani bunu bize bildirmedin deyip, yoksa bir belli bir tarih varmış, tarihten itibaren geriye yürütülebilir en fazla.
Tabii. Ee, Ergin Bey, e, öncelikle bu soruların muhatabı, doğrudan muhatabı ben değilim. Aslına bakarsanız keşke Maliye Bakanlığı, keşke Dışişleri Bakanlığı, dış temsilciliklerde bu soruları sorabileceğimiz imkanları oluştursalar. Ama ben Maliye Bakanlığı'nın kendi hazırladığı rehbere bakıp onu zorlayarak hani kendi aklımı okuduğumda gördüğüm sadece son bir yılın bilgileri veriliyor. Yani İngiltere örneğinde bakarsak sadece iki bin yirminin sonu itibariyle hesaplarınız, örneğin sizin Ergin Bey'in işte Türkiye'de atıyorum Ziraat Bankası'ndaki hesabı işte üç bin lira. Tamam mı? Ama ne zaman itibariyle? otuz bir Aralık iki bin yirmi itibariyle. Orada faiz edindiyse faiz geliri de ekleniyor. Neyse hepsinin bilgisi veriliyor. E, emlak bilgileri verilmiyor, araba bilgileri vesaire verilmiyor. Sadece finansal, yani neyse işte bu bireysel sigorta vesaire onlar da veriliyor galiba. Ama parasal e, bilgiler veriliyor. Ama buradaki sıkıntı şu. E, devlet yani anlaşma sadece bir yıllık bilgiyi alıyor ve bundan sonra her yıl verilecek. İşte iki bin yirmininki bu yıl verilecek. iki bin yirmi birinki gelecek yıl verilecek. Ama siz e, İngiliz Vergi İdaresi size şunu diyebilir. Ergin Bey gel bakalım. Tamam, senin bankada şu kadar hesabın varmış. Ben şüphelendim. Sen bana bir beş yıllık banka dökümlerini getir dese, siz hayır ne münasebet getirmeyeceğim diyebilir misiniz? Yani bir kere siz e, idareyle muhatap olduğunuzda benim şüphem var senin hakkında dediğinde ya da Almanya'da diyelim işte e, Ahmet Efendi, Ahmet Bey gel bakalım e, sen benden işsizlik parası alıyorsun, e, işte e, sosyal yardım alıyorsun ama bak Türkiye'de elli bin liran varmış ya da elli bin euron varmış. Ben senden şüphelendim, geriye dönük on yıllık dökümünü istiyorum, on beş yıllık dökümünü istiyorum dese ne yapacak o vatandaşımız? Ne münasebet, ne haddine diyebilir misiniz? Yani Maliye Bakanlığı ile muhatap olduğunuzda. Asıl sıkıntı burada başlıyor. Ceza kesebilirler, soruşturmayı genişletebilirler. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, hiç çok büyük bir e, muamma var. Yani ne yapacakları belli değil. E, ve İngiliz e, maliyesi bu bilgileri istediği gibi kullanabilir. O yüzden e, burada e, net bir şekilde Ergin Bey bu konuda vatandaşlarımızı bilgilendirecek ve onların uygun e, tavrı takınmasını sağlayacak bir zamanlamayı bizim mutlaka oluşturmamız lazım. O zamanı vatandaşlarımıza kazandırmamız lazım. Bunun için de anlaşmanın uygulanmasının özellikle Türklerin yoğun yaşadığı İngiltere, Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, e, Danimarka, İsveç e, gibi ülkelerde mutlak surette, İsviçre gibi ülkelerde mutlak surette bir hatta birkaç yıl ertelenmesi lazım ki vatandaşlarımız bilgilensin ve ona göre tavrını takınabilsin.
Benim anladığım emlak emlakla ilgili veriler şu aşamada paylaşılmıyor. Doğru mudur?
E, anlaşmanın kapsamında değil, şu aşamada değil. Anlaşmanın kapsamında değil emlak bilgileri. E, doğrudur. Ama orada da işte yine benim size e, anımsatmak istediğim bir e, husus, e, maliye. Bir konuda şüphelenirse İngiliz maliyesi sizin Türkiye'deki hesap bilgilerinize, yani şunu diyebilir: ya sen bu parayı bir kira gelirinden mi alıyorsun? Sen bu parayı bir şey mi sattın derse, yani bana bu paranın kaynağını açıkla dedi. Nasıl açıklayacaksınız? Anlatabiliyor muyum? E, sizi zorlayabilir. Benim e, hani korkum, kaygım vatandaşlarımız açısından böyle bir e, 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 tavırla karşı karşıya kalabilirler anlamında.
Peki e, Sayın Utku Çakırözer, son olarak eklemek istediğin bir konu var mıdır?
Tabii e, sizin aracılığınızla, hem sizden hem de aracılığınızla e, İngiltere'deki e, yurttaşlarımızın izleyeceğini tahmin ediyorum e, ağırlıklı olarak e, bu e, yayını. E, oradaki kardeşlerimizden, dostlarımızdan tek ricam var. Lütfen e, hükümete baskı yapın. Sosyal medya İngiltere'de yoğun kullanılıyor. Yani e, işte Dışişleri Bakanlığı'na, e, Londra Büyükelçiliği'ne, Maliye Bakanlığı'na mesajlar yağdırın. Bu anlaşmanın sizlerin bilgisi olmadan, şu buraya kadar gelmiş, bakın anlaşma yürürlüğe girecek, vatandaşların bilgisi yok. Beni Londra'dan arayan var, bugün İtalya'dan arayan var, Hollanda'dan bugün konuştuğum kişiler var. Yani insanlar büyük bir panik havasındalar. O yüzden mutlaka bu anlaşmanın ertelenmesini ve ülkelerimizde nerede yaşıyorsanız orada Dışişleri Bakanlığı'nda ve Türkiye işte yeni bürolar açabilir. O bürolarda vatandaşlarımızın bilgilendirilmesi lazım. Bu böyle bir lütuf değildir. Bu tam tersine vatandaşların hakkıdır. Türkiye Cumhuriyeti de İngiltere'den olsun, Almanya'dan olsun, Hollanda'dan olsun, Türklerin yoğun yaşadığı ülkelerden ve onların yönetimlerinden erteleme talep etmelidir. Bu da en doğal hakkıdır Türkiye Cumhuriyeti'nin.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu üyesi Sayın Utku Çakırözer'e bu değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben size bu e, ilginiz için çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, iyi günler diliyorum.